Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yoktur? Eskiden anlaşamadığı insanlarla canciğer olmuş, hatta onları iş yerine ortak etmişti. Arkadaşlar, canciğer ifadesi bitişik yazılır. Bunun nedeni iki sözcüğün de gerçek anlamını yitirmesidir. Birleşik sözcüklerde ikinci sözcük veya her iki sözcük gerçek anlamını yitirirse bitişik yazılma söz konusudur. Burası da bitişik yazıldı. Dolayısıyla burada bir problem yok. İş yeri ifadesi daima ayrı yazılır. Bu ifadenin bitişik yazılmasını gerektiren herhangi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla burada da problem yok. Yani birinci cümle hatasız, bunu aldık. Sonunda o da masa başı bir iş bulmuş ve hayatını düzene koymayı başarmıştı. Arkadaşlar buradaki da bağlaçtır. Cümleden çıkarırsanız anlamın bozulmadığını görürsünüz. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması doğrudur. Ancak masa başı ifadesi bitişik yazılır ve şu anlama gelir. Arkadaşlar büro, büro işleri. Şimdi büro işine veya büro işlerine biz masa başı iş deriz. Bu sözcük kalıplaşmıştır ve daima bitişik yazılır. Burada ayrı yazılmış, yani bu cümleyi geçtik. Yeteneği göz ardı edilen Semih Bey bu değer bilmez insanlarla çalışmayı artık istemiyor. Göz ardı etmek ifadesi bir deyimdir. Deyimler daima ayrı yazılır. Burada da ayrı yazıldı. Bir sıkıntı yok. Semih özel ad, özel adla kullanılan, özel adlarla kullanılan unvanlar, rütbeler ve saygı ifadeleri büyük harfle başlar. Burada bey ifadesi de büyük başladı. Burada da sıkıntı yok. Değer bilmez. Arkadaşlar bu sözcük bitişik yazılır. Nedenini söyleyelim. Şimdi ikinci sözcüğünde mazmez sıfat fiil eki bulunan ve kalıplaşmış olan bütün sözcükler bitişik yazılır. Buna benzer sözcükler var. Mesela kül yutmaz, kül yutmaz veya arkadaşlar karınca incitmez, karınca incitmez. Şimdi arkadaşlar bunlar iki sözcükten oluşuyor ve ikinci sözcüklerinde mazmez sıfat fiil ekleri var ve bunlar kalıplaşmış, anlamca kalıplaşmış. Bunlar daima bitişik yazılır. Burada da bitişik yazılmış. Yani üçüncü cümlede de bir problem yok. Bizim cevabımız bir ve üç, yani C seçeneği oldu. Şimdi diğerlerine de bakalım. Annesiyle ilgili kara haberi alan genç kız hastaneye doğru var gücüyle koşmaya başladı. Arkadaşlar var gücü ifadesi veya var güç ifadesi böyle yazılır, ayrı yazılır. Burada sıkıntı yok. Ancak kara haber ifadesi ayrı yazılır. Parçada cümlede bitişik yazılmış, hata yapılmış. Neden ayrı yazılır? Çünkü ikinci sözcük gerçek anlamını koruyor. Bunun, bunların bitişik yazılmasını gerektiren bir durum yok. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Burada hata var.
İhtiyarın çok bilgili olduğu su götürmez bir gerçekti. Fakat keçi inadı bu yönünü gölgeliyordu. Arkadaşlar su götürmez ifadesi tıpkı şuradaki örneklerde olduğu gibi ikinci sözcüğü mazmez sıfat fiil eki almış kalıplaşmış bir sözcük. Dolayısıyla bitişik yazılır. Karınca incitmez, kül yutmaz, değer bilmez gibi. Burada sıkıntı yok. Ancak keçi inadı ifadesi ayrı yazılır. Nedeni şudur. İnat sözcüğü gerçek anlamını koruyor. Yani bunların bitişik yazılmasını gerektiren bir durum yok. Yani burası da hatalı oldu. Bunu da geçtik. Cevabımıza bir ve üç demiştik arkadaşlar. Yani C seçeneği.